Dün akşam plajda yanıma iki adam geldi.
İki adam.
Kendilerini bir iki gecelik misafir edip edemeyeceğimizi sordular.
Misafir mi? Burada mı?
Evet.
Burayı duymuşlar mı peki?
Duymuş olmalılar.
Buradaki insanların sorumluluğu bana ait. Onlar neyin ne olduğunu anlama gücünü yitirmişler ama ben biliyorum. Burası iyi değil.
Peki neresi olabilir?
Burası. Burası. Burası yani ha?
Evet, burası.
Emin misin?
Eminim.
Burada bir centilmen daha varmış.
Bugün onun yaş günüymüş.
Ama kendisi unutmuş.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.